Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Evet, yanımda abim var. Arkadaşı da Ahmet. Selam deyin.
Selam.
Selam.
Evet. Ben Ahmet'ten proyum ama Ahmet benden noob.
Ama ben senden bir burayı çünkü bir buçuk milyon bir buçuk milyon <laughs> bir buçuk milyon gücüm var.
Evet, milyon abi. Evet abi benden pro ama
Bakın arkadaşlar.
Kanka, P U B G videosu da çekelim mi?
neyse.
Bu,
P U B G mi? P U B G, P U B G'nin
Çekeriz, sıkıntı yok.
tamam, bundan sonra çekelim ya.
videosu da gelir lan. Gelir lan.
Arkadaşlar bakın şuraya.
Evet.
Bir buçuk milyon.
Evet, görüyorsunuz. Abi, abi bir buçuk, bir buçuk milyon.
Arkadaşlar bu kanal bu videoya iki abone ve on yirmi like gelirse P U B G videosu gelecek.
Evet.
Arkadaşlar bu videoya beş bin like, beş bin like gelirse
Lan bir
La bin. <laughs> La beş bin değil lan.
beş bin like gelirse P U B G videosu. Üçümüz beraber P U B G videosu gelecek. Hadi bak.
Hayır. Dördümüz olsun. Bir kişi daha olsun.
O da Faruk'tur.
Evet, Faruk olsun. O, ona da beş beş bin ay beş K abone olursak ay beş beş beş
beş yok.
Bahadır.
yani efendim
Şey e, neydi? Şey videoya bir de bizim Discord sunucusunun adını yazsana Berat. Editlerken videoyu. Sunucuya da gelsinler.
oğlum bende Discord yok.
Yok. Bende Discord var arkadaşlar. Ben ben şimdi e, yorumlara yazarım arkadaşlar.
Ben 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 abi şimdi ben koşsam uçar gideyim.
Oradan bana gelirseniz Discord'da beraber konuşuruz, eğleniriz. Oğlum ben konuşsam e, beni biliyorsunuz.
Dur sen sen arkadan koş.
Tamam. Bahadır şu an gidiyor arkadaşlar bakın. Bahadır şu an gidiyor. Alt, alta bakın arkadaşlar bakın.
Alta bakın. Şimdi abim geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bay bay Ahmet.
Lan.
Gelme.
Bir buçuk milyon şey var.
Oyun donuyor arkadaşlar abim de. Çok hızlı olduğu için. Lan abim beni geçemiyor.
Valla ben bir buçuk milyon.
Geçemedi. Ondan önce bitirdim. Yoksa ben mi proyum?
Yok. Neden? Arkadaş tabii ben diğer dünyaya da geçtim, geçtim yani. Geçerim.
Aa, Berat geliyor.
Bay bay.
Ben de bir buçuk milyon olacağım.
Oğlum ben oğlum ne? Bu ne lan?
Uy!
Rare.
Bassana bir. Onu taktı.
Aa, bunu taktı.
Uy!
dört nokta üç çarpı boost.
Ben de kaç bil biliyor musun? Şu kaç?
Bile bile ben.
On, Milyon oldum bile.
yirmi beş bin
Ahmet ben milyon oldum. Bay bay.
beş nokta dört K.
Ne?
Ha.
Ben milyon oldum. Ana!
yirmi beş K.
Sezonda bir bitmedi lan. <laughs>
Evet.
Al.
Aa!
Attım.
Hadi kabul ettim. O peti versene bakayım. Ben, ben kaç basacağım. Hadi bakalım.
Yok ya. Sen de vereceksin.
Bak. Bak bunu ve- veriyorum, sen de onu verirsen. Hadi bakalım.
Ama niye? Bence verme.
Hadi.
Bence bir başka birileriyle yapalım.
Bak nasıl veriyoruz ki? Gel de veriyoruz.
Cancel de. John Fee. Kim gel?
Arkadaşlar Bahadır beni biliyor. Ben ne kadar hızlıyım.
Evet. Sen bir buçuk milyonsun, ben bir milyon.
bir milyon. Arkadaşlar beş yüz K'ya düştüm ya. Ben geliyorum.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar.
Ben de geliyorum.
Beyler bu videodan sonra P U B G videosu mu çeksek? Editleyin.
Tamam.
Sonra da güzel bir P U B G videosu gelsin.
Arkadaşlar bu arada hastayım da.
Geldim. Ahmet.
Allah belanı ver.
Efendim?
Yani biraz sesi kesildi sandım.
Yo.
Ben çalışacağım. Çünkü parama bak. Kupama bak.
Kanka P U B G videosu çekerken rezil olmayak da.
Rezil olmayak da. Gerçekten.
Olursak da olur.
Olursak hiç kimse abone, hiç kimse abone olmaz.
Olursak.
Oğlum var ya o video, o videoyu izle.
Oğlum.
Direkt bizim kana-, kanala yükleniyor. Like at ha. Yorum da yaz.
Abone de ol. <laughs>
Evet.
Kanka benim sadece abonem kaçtır?
Kaç?
altmış iki. altmış üç, altmış dört falan olmuştur.
Belki kaç olmuştur? Dokuzdu.
Lan çıksana benim adı abo-, aboneme bak.
B B H K mi?
Evet.
Dur.
Allah elim yaralandı. Ay elim yaralandı.
Tamam şurayı açalım. Tamam geliyor.
Bir, iki, üç.
Video.
Bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar.
B
Bir, iki, üç, dört.
Ben de video bu burası.
Bahadır Pro.
Bir, iki, üç, dört.
Şimdi benim adımı yaz Bahadır. Bera Gabe. Büyük harflerle.
Bahadır Pro'yası çıkar. Ben Gabe. Tamam.
Bera Bera. Hayır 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 öyle yazma bak ben ismimi çok iyi biliyorum.
B.
Bak şunu büyük yap. Bera Gabe. Heh.
B Gabe.
Heh. Hayır o değil. Lan o değil, ben o muyum? He oyum. Arkadaşlar altmış yedi abone iki yüz iki video.
Oo.
Başım nasıl?
Bu arada P U B G videosu da çekiyor ha.
Dört olmuş. Henüz yok.
Kanka şu an videodayız değil mi?
Git.
Evet.
Dur, bütün videoları isteyeceğim. Bu bana çıkıyor ya. Gitti zombi. <laughs>
Gitti zombi modu. Zombi.
on dört aboneyiz. Ee, yirmi abone olmamız lazım P U B G videosu için.
Arkadaşlar bu videoya iki yüz like gelse P U B G videosu.
Aynen iki yüz gelirse bu videoya.
Bu ne işte direkt geç.
Bütün videolarımı
P S beş. Niye P S beş yazdım? Yanlış yazmışsın. P S bir, P S iki, P S üç, P ya da P S dört, P S beş.
hangisini seçer?
Ulan.
Bu ne lan?
Mo, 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 ulaga. Gidelim.
Videoda
Pamuk Roblox. dört. bir, iki.
Arkadaşlar şu Bahadır'a bakın ya. Video yüklüyor.
Kardeşim bakın. <laughs>
Aga bizim videoyu yayınladığınız gibi izleyeceğim ha.
En çok B yazanı like abone kalp atacağım.
İkimize de abone ol kanka. altmış sekiz abone olsun. yetmişe doğru gidiyor.
Oğlum.
Bak bak. Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar.
Çekeceğim. Kardan adam motor geliyor. <laughs>
Videosu
Okula geç kalmışım ve hızlıyım.
Bana on saniye geç kalmış. Hüseyin Boz.
Dur ikinize abone olayım ben ya.
Bir milyar koş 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 la.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Manchester United.
Bahadır'ın arkadaşları.
Yes.
Buradan arkadaşları sesleniyorum. Bugün saat altıda Sakaryaspor maçım var.
Ağlama Manchester.
Ben size short çekeceğim beraber. Bakalım kaç gol atmışım. Sonra sıfır çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu videoya bir de yüz like gelirse başka videolarda da olacağım.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Neyse abimi.
Zaten arkadaşlar hep hep her gün soruyorum Ahmet'e. Bugün beni D C'den arayabilir misin diye soruyorum arkadaşlar.
Neyse.
O da tamam diyor. Ve giriyoruz, D C'den arıyor beni, beraber oynuyoruz. Mesela Bahadır istiyorsanız Bahadır da Bahadır da oynayabilir.
Allah falan. Evet. Yani abim de bir çekebilir.
Yani benim sesim Ahmet'e almaz da. Ben video çekmeyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü benim sesim Ahmet'e almıyor. Ben bir keresinde Emirhan'ı denedim, sesim gelmedi.
Nasıl yani?
Şurada bir şunu çekelim.
Zaten on dakika oldu ya.
Arkadaşlar on dakika oldu ama sizin için on üç dakika olsun.
Bence burada bitirelim.
on üç dakika olsun. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar.
on üç dakika olsun aynı.
Arkadaşlar benim, benim hızı hızı hızıma baksanız.
Bir koşsan abi direkt bitirdin.
Dur deneyeyim mi lan?
Direkt bitirdin. Bir koşsan direkt bitirdin.
Deniyor arkadaşlar. Şimdi Bahadır alttan bakar. Şimdi git Bahadır. Git şimdi yarış yerine. Oradan benim alt, alta bak, tamam mı? Gir şimdi yarışa. Şu an Bahadır gidiyor arkadaş, bak. Alta bakın. Bak şu selam veren benim arkadaşlar.
Lan gelme. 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 Gelme lan. Lan git. Lan bir git. Ee. Neyse geçtim. <laughs>
Niye herkes beni geçiyor?
Abi beş beş milyon ama ben onu geçtim. Çünkü abim bot.
Yeah. Arkadaşlar bu sese gelsin.
Arkadaşlar öldürdü lan.
Evet öldürürüm. Yani
Oha abi kaç veriyor lan?
Arkamızdan Berat gelecek şimdi arkadaşlar.
geçtim bile. <laughs> Bak bak.
Ben gelsem. <laughs> Geliyor.
Bahadır da gel. Bahadır gelsene.
Geldim.
Geliyor Bahadır.
İşte geliyorum.
Bakın tam geliyor.
Bir şey demeden.
Bye.
Evet geçti. Heyo.
Ge- Bahadır sen beni geçtin mi kanka?
Geçtim. Geçtim.
Geçmiş. Bakın şimdi de Berat geliyor.
Bay bay.
Ya.
Arkadaşlar on iki dakika olmuş. Bu kaç lan?
Dors'ta çekelim mi?
Dost.
Dors'ta çekelim mi?
Dost.
Çekeriz.
Dost çekil.
Bazı kapanışı yap. on üç dakika oldu.
Arkadaşlar on üç dakika olmuş bile. Hadi bir video sonunda geldik.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yarın saat kaçta olsun?
On, on ikide.
Lan ne on ikisi? Lan sen bakın.
Arkadaşlar bay bay.
Yarın saat.
Yarın saat ikide pa Doors videosu geliyor arkadaşlar. Yanına da P U B G videosu geliyor. Ama like atarsanız, like atmazsanız buna devam ha.
Evet.
Hadi bu goodbye.
Evet.